Herkese merhabalar. Eminim ki birçoğunuz limon çekirdeği çimlendirerek yeni bir limon ağacı elde etmeye çalışmıştır. Oysa ki elde ettiğiniz bu ağaçların meyvesi hiçbir zaman limon olmaz. Çünkü limon hibrit bir meyvedir ve çekirdeği özüne döneceği için oluşan ağaçta turunç ağacı olacaktır ve meyveleri turunç olacaktır. Bunun için yetiştirdiğiniz bu fidanı parmak kalınlığına geldiğinde bu görseldeki gibi aşılayarak yeni bir limon ağacı elde edebilirsiniz. Bunun için kabuğundan ve biraz da limon fidanının odunsu kısmından biraz kesik atıyoruz ve içerisine yeni sürgün limon çeliğimizi yerleştiriyoruz. Bu işlemi Nisan-Mayıs aylarında yapabilirsiniz. Hava almayacak şekilde saracaksınız ve bir müddet sonra yeni filizler çıkmaya başlayacak ve burada bu filizlerden çıkan meyvelerden de harika limonlarınız olacak. Beni takip etmeye devam edin.